Efendim 21 Ekim'de yeni ay başlıyor. Venüs etkisindeki bu yeni ay özellikle ilişkilerde ve finansal kararlar üzerinde etkili olacak. Peki yeni ay burçları nasıl etkileyecek? Gelin birlikte izleyelim.
Hayatımıza yeni fırsatları ve yeni başlangıçları çekecek muhteşem bir yeni ay haftasına merhaba diyeceğiz.
21 Ekim'de yeni ay Terazi burcunda gerçekleşecek. Peki bu yeni ay hayatınıza neler getirecek?
Özellikle ikili ilişkiler, evlilik, aşk ilişkileri, para konuları ön planda olacak.
Aşkta ve ilişkilerde güzel fırsatlar var. Evlenecekler veya yeni aşka yelken açacaklar için şanslı bir dönem.
Birçok burç evlenecek. İkizler, Kova ve Terazi burçları evlilik yolunda ciddi adımlar atmak isteyebilirler. Bunun için güzel fırsatlar ortaya çıkacaktır.
Bazıları fırsatlarla karşılaşırken bazıları için bu dönem uyarı niteliğinde.
Oğlaklar, yengeçler, koçlar ve her ne kadar şanslı olsalar da terazi burçları biraz ilişki sınavı yaşayacak olanlardan.
Duygusal dünyanızda hassasiyetiniz artacak. Bu dönemde duygularınız inişli çıkışlı olabilir. Özellikle bazı konulara yaklaşırken sakin kalmaya özen gösterin.
İkili ilişkilerde çatışmalara girmekten uzak durma, öfkeyle ya da sabırsızlıkla karar almama bizim lehimize olacaktır.
Yeni ayın etkisi sadece duygusal değil, finansal konularda da dikkatli adımlar atmak gerekiyor. Özellikle de riskli yatırımlardan kaçının. Ve sağlığınıza dikkat edin çünkü bu dönemde bazı sağlık sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz.
Böbreklerle bağlantılı rahatsızlıklar, bel bölgesi, bel ağrıları gibi sorunlar, mide rahatsızlıkları, gastrit gibi sorunlar da gündeme gelebilir.